Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. The Telegraph, Putin yerine geçecek ismi seçti. Değerli izleyenler, İngiliz basınının saygın gazetelerinden The Telegraph, Ukrayna Askeri İstihbarat Şefi Kyrylo Budanov'un Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le ilgili flash iddiasını gündeme getirdi. The Telegraph'a göre Budanov, gazeteye verdiği demeçte Putin 60 yaşındaki Sergey Kiriyenko'yu halefi olarak seçti dedi. Kiriyenko'yu Putin'in sırdaşı olarak lanse eden The Telegraph, ironik bir dille, Putin'in haleflik planlarını kimse bilmiyor ama Rus lider 1990'larda Batı liberalizmini desteklerken, günümüzde Putin'in otoriterliğini destekleyen ve bu konuda felsefi bir yolculuk yapan Kiriyenko'ya güveniyor yorumunda bulundu. 1998 yılında 35 yaşındayken Rusya Başbakanı olarak atanan ve Rusya'nın en genç başbakanı unvanını kazanan Kiriyenko, The Telegraph'a göre Putin'in geçtiğimiz günlerde ilhak ettiği 4 bölgede gerçekleştirilen referandumlarda bizzat sorumluluk aldı ve Rusya'nın genişlemesinde büyük rol oynayarak Putin'in yanındaki yerini daha da sağlamlaştırdı. 1998'de sadece 4 ay Rusya Başbakanı olarak görev yapan ve Kinder Sürpriz lakabını alan Kiriyenko, bu kısa sürede Putin'i Federal Güvenlik Servisi'nin başına atamasından dolayı hayatını değiştirdi. Geleceğin Rusya liderini atayarak geri kalan kariyerini bir nevi garantinin altına almış olan Kiriyenko, Putin'in devlet başkanı olmasından sonra da yanından ayrılmadı. Birlikte çalışmaya devam eden ikilinin arası oldukça iyi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.